Merhabalar değerli yatırımcı adayları. Bugün Borsa Öğreniyorum serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayız. Nasıl hisse alınırı konuşacağız. Yani en pratik şekilde bu basit soruyu bir cevaplayalım. Borsada bir hisseyi nasıl alıyoruz? Öncelikle borsada bir hisse almamız için bir yatırım hesabı açmamız gerekiyor. Bunu bankanızda giderek veyahut da mobil uygulamanızda veya bir aracı kurum üzerinden yapabilirsiniz. Yani bugün çoğu banka birkaç dakikada yatırım hesabı açmanıza izin veriyor. Bunun çok basit e, kuralları var, şartları var, şartnameleri var. Bunları sağladığınız takdirde rahatlıkla bir yatırım hesabı açabilirsiniz. Hesabı açtıktan sonra ne yapacağız? Öncelikle bu uygulamaya gireceğiz. Almak istediğimiz şirket için hisse kodunu yazacağız. Örneğin Türk Hava Yolları olsun, T H Y A O. Bu kodlar şirketlerin sahadaki forma numarası gibi olduğunu zaten bir önceki videomuzda konuşmu-, konuşmuştuk. Doğru oyuncuyu bulmamızı sağlıyor. Girdikten sonra eğer almak istiyorsak, hangi fiyattan alacaksak, hangi fiyattan almak istiyorsak o fiyatı yazıp kaç adet almak istiyorsak yazıp alış tuşuna, tuşuna basacağız. Eğer satmak istiyorsak da aynı şekilde hangi hisseyi satmak istiyorsak, elimizde bulunduğu adete göre kaç adet satmak istiyorsak, hangi fiyattan satmak istiyorsak da satış tuşuna basacağız. Lot kavramı diye bir şey var. Lot nedir? Lot bir adet hisse senedidir. Bir lot bir adet hisse senedi. İki lot iki adet hisse senedi. Bu da karıştırılıyor. Örneğin bir şirketin hisse fiyatı elli lira olsun. Sen bir lot hisse senedi aldığında elli T L'lik bu hisse senedinden bir adet almış olursun. O şirkette resmi olarak da elli T L'lik bir adet hisse senedine sahip olmuş olursun. Bu elli T L'lik hisse senedi elli beş lira olursa yüzde on değer kazanmış olur aldığın hisse senedi. kırk beş lira olursa da yüzde on değer kaybetmiş olur. Tabii iş sadece bu şekilde <laughs> al sat yapmakla bitmiyor. Çünkü fiyatların nasıl belirlendiğini, arz talep dengesini ve borsadaki diğer terimleri de anlamak gerekiyor. Mesela hacim nedir? Piyasa değeri ne demek? Halka arz ne anlama geliyor gibi. Bunları bilmezsek hisseyi alsak bile mantığını kavrayamayız. Hepsi karışık gibi gözüküyor ama korkmaya gerek yok. Basit. Sıradaki videoda bu terimleri de size anlatmaya çalışacağız. Hepsini size en basit haliyle anlatacağız. Yani bugünkü videoda gördüğümüz şey bir yatırım hesabı açılması, uygulamaya giriş sağlanması, hisse kodunun yazılması, alış veya satış yazıl- yapılması ve bir lotun bir hisse senedi demek olduğunu bilmek. Artık genel olarak teknik kısmı biliyoruz. Bakalım bir sonraki videoda da borsanın kendi içerisindeki dilini çözeceğiz diyelim. Yani en çok kullanılan terimlere bakacağız. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, takipte değilseniz takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.